Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça günlük konuşmalara devam ediyoruz. El-Hivar kitabından çalışıyoruz ve birinci ciltteyiz. Ed-Dersü's Sabi. Kaçıncı derse geldik? Ed-Dersü's Sabi 7. ders. Evet, Sadis 6 demekti. Sabi 7 demek. Evet, 7. ders. El Milkiye. Milkiye de sahiplik. Evet, mülkiyet diye Türkçe'de mülkiyet diye kullanıyoruz. Mülkiyeti kime ait mesela? Bu evin mülkiyeti kimin gibi. Peki unzur ve stemi ve e'id diyor. Yani bak, dinle ve tekrarla. E'id. E'id. Bakın tekrarla, iade et. E'id. Müennese söylersek ne diyeceğiz? E'idi. Müslim ve Muslih. İki ayrı kişi bunlar. Müslim, biri diğeri de Muslih. Limen hâzel beytul cemil. Bu güzel ev kimin? Limen, bakın kimin? Limen. Limen hâzel beytul cemil. Bu güzel ev kimin? Limen hâzihi seyyaratul cemile. Bu güzel araba kimin? Limen hâzihil hadikatul cemile. Bu güzel bahçe kimin? Limen hâzel kitabul cemil. Bu güzel kitap kimin? Limen hâzel kalemul cemil. Bu güzel kalem kimin? Limen hâzel kamisul cemil. Bu güzel gömlek kimin? Limen. Limen kimin? Huve lit tabibi. O kimin? Tabibin, doktorun. Huve lit tabibi. Huve lil müderrisi. Huve lil validi. Huve lis sadiki. Neyse. Eyne ya'melu? Nerede çalışıyor? Kim? Bakın o doktor. Nerede çalışıyor? Eyne ya'melu? Huve ya'melu fil müsteşfa el kebir. Fil müsteşfel kebir. O büyük hastanede çalışıyor. Huve ya'melu fil müsteşfel cedid. O yeni hastanede çalışıyor. Huve ya'melu fil müsteşfel mesela kadim, eski hastanede çalışıyor. Huve ya'melu fi. Huve ya'melu fi. Ve limen hâzihi seyyaratul cedide. Bu yeni araba kimin? Limen hâzihi seyyaratul cedide. Hiye lil müdir. O müdürün. Hiye. Müennes olduğu için hiye dedik. Hiye lil müdir. Limen tilke derracetul kadime. Bu eski bisiklet kimin? Tilke, bakın şu demek. Şu derrace neydi? Bisiklet. Kadime eski. Limen tilke derracetul kadime. Lit talibi. Öğrencinin. Limen tilkel kıttatu es-semine. Şu şişman kedi kimin? Semine bakın şişman demek. Kıtta kedi demekti. Limen tilkel kıttatu semine. Şu şişman kedi kimin? Tilke li, o benim. Tilke li.
Hel işterayteha, onu satın mı aldın? Hel işterayteha, onu satın mı aldın? La, hayır. Vecettuha fit tarik, onu yolda buldum. Vecettuha fi şari, onu caddede buldum. Vecettuha fil hadika, onu bahçede buldum. Ve limen tilkel mezra'atul vasi'a, bu geniş çiftlik kimin? Çiftlik, bakın bu mezraa, bahçe, çiftlik gibi manalara gelecek. Evet, şu geniş çiftlik kimin? Ve limen tilkel mezra'atul kebira, bu büyük çiftlik kimin? Ve limen tilkel mezra'atul cemile, bu güzel çiftlik kimin? Li ammi, o benim amcamın. Li ammi, amcamın. Ente tes'elu kethiran, sen de çok soruyorsun. Ente tes'elu kethiran. Mâzâ turidu? Mâzâ turidu, ne istiyorsun? Mâzâ turidu. Uridu en eşteriye beyten huna. Burada bir ev satın almak istiyorum. Uridu en eşteriye seyyareten huna. Burada bir araba satın almak istiyorum. Uridu en eşteriye mahallen huna. Burada bir dükkan satın almak istiyorum. Uridu en eşteriye metcaran. Metcar yani bir mağaza. O da dükkan manasında. Dükkan satın almak istiyorum. Hünake buyutun, burada evler var. Ma'rudatun lil bey'i. Ma'rudatun lil bey'i evet, satışa sunulan demek. Ma'ruda sunulan. Lil bey'i satış. Burada satışa sunulan evler var. Ma'rudatun lil bey'i. Hünake seyyaratun ma'rudatun lil bey'i. Burada satışa sunulan bakın arabalar var. Hünake burada mesela kütübün. Kütübün ma'rudatun lil bey'i. Burada satışa sunulan kitaplar var. Evet. Şükren ala husni muameletike. Yani güzel muamelen için, güzel davranışın için teşekkür ederim. Ve cezakallahu hayran. Evet, Allah seni hayırla mükafatlandırsın diyor. Evet, aşağıda tedribat, alıştırmalar var. Et tedribul evvel, birinci alıştırma. Ecri et tedribe kema fil misal. Misaldeki gibi ilk alıştırmayı icra et, uygula, gerçekleştir. Limen hâzel beyt. Bakın ev için soruyor. Limen hâzel beyt. Limen hâzihi seyyara. Yani burada bu sefer de burada araba için soruyor. Bu araba kimin? Ev için hâzâ dedi, değil mi? Ev için hâzâ. Burada seyyare için hâzihi dedi. Çünkü seyyare müennes.
Limen hâzihi seyyara. Peki ed-defter. Burada defterin sonunda T yok. O yüzden bu ev gibi düşüneceğiz. Limen hâzâ. Bakın limen hâzâ defter. Limen hâzâ defteru. Bu defter kimin? Limen hâzâ defter. Limen hâzel kitabı. Bu kitap kimin? Burada bakın sonunda T var. O zaman şu seyyarenin kullanımı gibi kullanacağız. Limen hâzihi el hakibe. Limen hâzihil hakibe. Bu çanta kimin? Limen hâzihi derracetu. Bu bisiklet kimin? Limen hâzel bustanu. Bu bustan. Yani bu da bahçe demek. Bu bahçe kimin? Dedik. Değil mi? Bakın aradaki farkı böyle alıştırmada gördük. Şimdi diğer alıştırma et-tedribu thani. İkinci alıştırma. Tebadel. Tebadel karşılıklı değiştir demek. Karşılıklı yap. El hivare. Bu diyaloğu ma'a zemilike. Arkadaşınla kema fil misal. Misaldeki gibi. Yani şu aşağıdaki misaldeki gibi. Tebadel neymiş? Karşılıklı yapmak. Karşılıklı değiş tokuş yapmak. Yani şu diyaloğu değiştirerek arkadaşınla yap. Limen zâlikel beytu, şu ev kimin? Hâzâ neydi? Bu. Zâlike ne? Şu. Limen zâlikel beyt, şu ev kimin? Huve li. O benimdi. Limen tilke seyyara, şu araba kimin? Hiye li. O benimdir. Burada bakın müennes olunca tilke geldi. Şu. Yine hiye geldi. Hiye. O benimdir. Burada limen zâlikel faslu. Bu sınıf kimin? Limen zâlikel faslu. Huve li. O benim sınıfımdır. Limen tilkel mektebetu. Evet, bu kitaplık kimin? Limen tilkel mektebetu. Hiye li. Limen tilkel hadikatu. Evet, tilke dedik bakın T var. Bu bahçe kimin? Hiye li. Limen zâlikel menzilu. Bu ev kimin? Şu, yani zâlike şu diyebiliriz. Şu ev kimin? Huve li. Limen zâlikel kürsiyyu. Şu sandalye kimin? Huve li. Evet, o benim sandalyemdir. Peki et-tedribu thalith, üçüncü alıştırma. Sıl beynel kelimatil atiye. Şu gelen kelimeleri sıl neydi? Eşleştir. Değil mi? Eşleştir, birleştir. Yine bu beyne el kelimatil atiye, şu gelen kelimelerle neyi? Ve sıfatil münasibe. Uygun sıfatları birleştir. Mesela edderrace neydi? Bisiklet demek. Bisiklet. Nasıl bisiklet? Edderrace. Edderrace. Şöyle bakalım. Burada el vasiye geniş bisiklet olmaz. Semin, şişman bisiklet olmaz. El kebira büyük olabilir. El cedide bakın yeni olabilir. El yeni olabilir. O zaman derrace bu cedideye uygun oluyor. Bakın en iyisi budur. Derracetul cedide.
Peki el menzil mesela ev, şişman ev olmaz. Cemil olur mu? Evet, cemil olur. Güzel, değil mi? Evet, şunu aşağıya birleştirelim. Evet, bu burada. Peki menzil el cemil, güzel ev değil mi? Güzel ev. El mezraa çiftlik demekti. Peki çiftlik mezraa el vasi'a geniş çiftlik. El mezraatul vasi'a geniş. Er raculü semin. Semin şişman demekti. Şişman adam. El mektebetul kebira büyük kitaplık veya büyük kütüphane. El mektebetul kebira. Peki şöyle geldik. Et tedribur rabi dördüncü alıştırma. Ecri et tedribe kema fil misal. Misaldeki gibi alıştırmayı uygula diyor. Ve şöyle bakın aşağıda bir alıştırma daha var. Onu da çözüp diğer derse ondan sonra geçebiliriz. Ne dedi burada? Hâzel beytu lit-tabib. Bu ev doktorundur. Hâzihi seyyaratu lil ebi. Bu araba babanındır. Buraya ne getiriyoruz? Bakın li getiriyoruz. Lil ebi. Peki hâzihi seyyaratu lil ebi. Hâzel menzilu lil müderrisi. Hâzel menzilu lil müderrisi. Bu ev müderrisindir. Beytle menzil bakın aynı manada. Hâzihil mezra'atu lil ammi. Bu çiftlik amcanındır. Hâzihil hakibetu lit talibi. Bu çanta öğrencinindir. Hâzel faslu lil medreseti. Bu sınıf okulundur. Hâzihi derracetu lil veledi. Bu bisiklet kimindir? Çocuğundur. Burada neye dikkat ediyoruz? Müennesler için hâzihi getiriyoruz. Müennesler için hâzihi, müzekkerler için hâzâ getiriyoruz. Veya müennesler için tilke, müzekkerler için zâlike getiriyoruz. Evet, burada et-tedribul hamis 5. alıştırma diyor. Rattib. Rattib sırala. Sırala, düzenle, rattib sırala. El kelimatil atiyete. Şu gelen kelimeleri litekune cümleten. Cümle olması için. Litekune olması için. Peki burada bakın hâzâ var, cemil var, limen var, el beytu var. Burada limeni bakın ne yapıyorduk? Limen. Başa alıyorduk. Limen. Limen. Sonra hâzâ'yı getiriyoruz. Limen hâzel beytul cemil. Evet, limen hâzel beytul cemil. Bu güzel ev kimin? Limen hâzel beytul cemil. Limen sonra bakın limen hâzâ el beytu, beytu sonra el cemil. Limen hâzel beytul cemil.
Peki burada ise şöyle bakıyoruz. Vecettu. Vecettu. Buldum. Değil mi? Vecettu. Ne buldum? Vecettu. El kaleme. Kalem buldum. Vecettul kaleme. Nerede? Fi getireceğiz sonra. Fi edderci. Çekmecede. Evet, derç ne? Çekmece demek. Vecettul kaleme fid derci. Veya bakın başka şekilde de bulabiliriz. Fid derci vecettul kalem. Vecettu fid dercil kaleme. Ama başa vecettu'yu getirmemiz en uygunudur dedik. Peki şöyle geldik. Diğerinde uridu. Bakın uridu istiyorum. Uridu. Ne istiyorum? Sonra en gelecek değil mi? En. Uridu en eşteriye. Eşteriye satın almak istiyorum. Kıttaten bir kedi satın almak istiyorum. Evet, başına ne geldi? Uridu geldi. Uridu en eşteriye kıttaten. Evet, burada ise şöyle baktık. Hâzihi. Evet, hâzihi. Evet, hâzihi. Bu el mezra'atu. El mezra'atu. Bakın bu sonra geldi. El mezra'atul vasi'a. Bu geniş çiftlik. Değil mi? Mezra'a neydi? Çiftlik. Bu geniş çiftlik li ehi. Kimindir? Kardeşimindir. Evet, hâzihil mezra'atul vasi'atu li ehi. Geniş çiftlik kardeşimindir. Burada ise ne diyeceğiz? Şükran. Şükran teşekkürler. Değil mi? Şükran teşekkürler. Ala. Ala. Neye karşı teşekkürler? Bakın sonra ala'yı getirdik. Ala husni muameletike. Yani güzel muamelene, güzel davranışına karşı teşekkürler. Yani güzel davranışın için teşekkürler. Evet, böyle çok fazla zor kelime var mı? Yok. Yani çok zor alıştırmalar var mı? Yok. Çok basit alıştırmalar. Aradaki farklara dikkat edeceğiz. Bu kadar. Ve böylece geldik. Kaçıncı derse? Ed-dersu thâmin. 8. derse geldik inşallah. Devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.